Merhabalar, Yeni Nesil Geometri serimize devam ediyoruz. Yine sırada mükemmel bir soru var. İki tane dik üçgen verilmiş, biri sarı, biri mavi. Sarı olan dik üçgenin hipotenüsü 18 ve ikizkenar dik üçgen. Mavi olanın hipotenüsü de 18 ve 15, 75, 90 üçgeni. Şimdi baktığımızda bunları hipotenüsünden birbirlerine eşit oldukları için yapıştırmış ve şekil 3 oluşmuş. Bizden şekil 1'deki sarı üçgenin ağırlık merkezinin G, şekil 2'deki mavi üçgenin ağırlık merkezinin K olduğunu söyleyerek G ile K arasındaki doğrusal uzunluğu sormuş. Mükemmel bir soru. Şimdi bakın, G dediğimiz şey ağırlık merkezi ise eğer B'den G'den geçecek bir doğru parçası çizdiğimde bu kenar ortay olmak zorunda. Yani burayı iki eş parçaya bölecek. Bu 9 9 olmalı. Ama dik üçgen olduğu için biz bunun muhteşem üçlü olduğunu biliyoruz. Yani bu parçada 9. Ve aslında bu parçanın K'ya 2K birim olduğunu, yani 3'e 6 olarak paylaşıldığını da söyleyebiliriz. Peki burası 3, burası 6. Diğer üçgene baktığımızda yine K'dan geçecek bir doğru parçası çizersem bu K noktası mavi üçgen için ağırlık merkezi olduğundan dolayı kenar ortay olacaktır. Yani buralar yine 9 9 olacak. Bakın aynı işareti de koyabiliriz. Ve yine dik üçgen olduğu için muhteşem üçlüden dolayı diyeceğiz ki burası da 9 ve hatta burası da yine aynı sebepten dolayı 3'e 6 bölünecek. Şimdi dikkat etmeniz gereken şey şu. İkizkenar dik üçgende ağırlık merkezi aynı zamanda dik gelen ve kenarı iki eş parçaya bölen şu doğrudur. Ve bu doğru parçası buraları 45-45 böler. Yani aynı zamanda açıortaydır. Yani şurası 45 olacaktır. Ve burada da şuradaki 9 ve şuradaki 9'a bakarsanız eğer ikizkenar üçgenden buranın 15 olduğunu görürsünüz. Şimdi şu üçgene baktığımızda bizden istediği şey şu x uzunluğu. Bakın bu üçgeni buraya çizelim. Şöyle bir üçgen var bence elimde. Burası B noktası, burası G noktası, burası K noktası. Ve şöyle bir çizgi var. Bu çizginin şurası 15, şurası 45. Yani topladığımızda aslında bu açı, bakın siyahla yazalım. Bu açı tamamı 60. Bunların ikizkenar olduğunu biliyoruz, 6 6. Tepe açısı 60 olan ikizkenar üçgen bir eşkenar üçgendir. Yani K ile G arasındaki mesafe 6 birim olarak bulunur. Mükemmel bir soru. Cevap Adana.